Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir parkurla, yani viraj parkuruyla karşınızdayım arkadaşlar. Yepyeni bir viraj parkuruna getirdim bugün sizlere. Umarım beğenirsiniz. Biraz zor, biraz kolay, bir orta halli bir zorluğu olan bir yepyeni viraj parkuruna hoş geldiniz. Ve bugün ise yeni SUV arabalar bizlerle arkadaşlar. Yeni SUV'ler bu parkurda neler yapacak çok merak ediyorum. Arabalara yakından bakıp isterseniz başlayalım. Şimdi şöyle baktığımızda çok güzeller hepsi. Yeni arabalar. Toyota Land Cruiser var burada. Yeni bir SUV. Yanında Kia Sportage'i görüyorsunuz. Hemen burada yerli arabamız TOGG T10X var. Burada Range Rover Sport. Hemen burada Mercedes G63 AMG'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Ve zaten sağda da Hyundai Tucson bizlerle. Arabalar bayağı bir güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güçlüler. Bayağı da hızlılar. Bakalım bugün yeni SUV'ler yeni viraj parkuruyla neler yapacak? Recep abiyle başlıyoruz. Arabalarımız şahane arkadaşlar. Gerçekten şahane. Recep abi arabasını gösteriyor. Recep abi araban bayağı bir güzelmiş. Kaç model bu arabaya? La oğlum lan bu araba 2022 modeli ha. Gerçekten çok güzel. Şuna bakın. Gerçekten mükemmel. Şuradan şöyle güzelce çıkıyorum. Güzel. Devam ediyoruz. Virajlar çok tehlikeli. Viraja girerken yavaşlamamız lazım. Aynen öyle. Yavaş yavaş gitmen lazım Recep abi. Hızlı bir şekilde viraja girmemelisiniz arkadaşlar. Ve şu an için Recep abi izliyorsunuz. Aman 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 aman, kaydırma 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 kaydırma, çok kaydırma abi. Virajlar çok tehlikeli gördüğünüz gibi. Virajlı yol parkuru efsane bir parkur. Gerçekten çok dikkat edilmesi gereken bir parkur arkadaşlar. Viraj parkurumuz. Aman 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 Recep abi, aman Recep abi, dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Şu an için devam ediyor. Minik bir atlayışımız olacak. Allah Recep abi ne yapıyorsun ya? <laughs> Efsane uçtu. İnanılmaz uçtu. Ama parkurda çok iyi gittiğini zaten söylemeye gerek yok. Bayağı bir sağlam gidiyor arkadaşlar Recep abi. Neredeyse parkuru bitirmek üzere. Yepyeni bir viraj parkurunda yeni SUV'ler ile Recep abi şu an ilk araçtan Toyota Land Cruiser ile finish'e geldi bile. Helal olsun. Helal olsun gerçekten. Çok sağlam bir performans. Beklediğimden daha iyiydi Recep abinin performansı. Bakalım şimdi Kia Sportage neler yapacak beraber göreceğiz. Daha sonra TOGG, Range Rover, G63 ve Hyundai Tucson'u izleyeceğiz. Önce Sportage zamanı. Demir'den bakalım neler yapacak. Arabası çok güzel değil mi arkadaşlar? Gerçekten çok güzel. Demir'em araban şahaneymiş dostum. Parkuru bitirebilir misin bu arabayla? Ne düşünüyorsun?
Örümcek abi ya. Parkuru kesin bitiririm, ben sana söyleyeyim. Bak bak, rengi çok güzel. Hızlandırıcı koymuşsun bir de buraya.
Aynen aynen. Şimdi rampa vardı, hızlandırıcı koydum ama diğer yerlerde hızlandırıcı yok Demir Adam, rahat olabilirsin.
Tamam Örümcek abi, o zaman dur yavaş yavaş gitmem lazım. Birazcık kaydıracaklı. Tamam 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 tamam, sıkıntı yok. Sol tarafa doğru birazcık kaydırdım. Çok zor bir parkur burası ya. Parkuru bitirmem lazım aşağı düşmeden.
Aynen, aşağı düşersen diskalifiye olursun. O yüzden çok dikkatli olman lazım. Aşağı düşmeden viraj parkurunda başarıya ulaşması lazım Demir Adam'ın arkadaşlar. Kia Sportage izliyorsunuz. Çok güzel bir araba gerçekten. Çok güçlü. Yeni bir SUV. Şimdi atlayış. Ohoy, mükemmel bir uçuş. Gerçekten çok güzel. Dönüşlere bakın abi. Mükemmel ya. Gerçekten mükemmel gidiyor şimdilik. Bayağı sağlam bir performans izliyoruz. Dikkat ettiyseniz yavaş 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 yavaş, acele etme abi. Acele etme, acele etme. Çok dikkat etmesi lazım Kia Sportage'in. Güzel bir şekilde gitmesi lazım. Ve Demir Adam. İşte budur abi ya. Olay budur arkadaşlar. Hiç sorunsuz bir performans. Gerçekten çok başarılı. Toyota Land Cruiser ile Kia Sportage'in performansı muhteşemdi. Ama daha yarışacak 4 arabamız daha var. Ve şimdi sıra bende. TOG bugün benim arkadaşlar. TOG'la bugün viraj parkurunda çok iyi bir performans göstereceğim sizlere. Abi arabanın içini görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor. Bakalım viraj parkurunda neler yapacağım. Beraber izleyeceksiniz zaten. Şu an için başladım. Hadi bakalım. Viraj parkuru başladı. Dikkatli gitmem lazım. Şuradan geçiyorum. Hızlandırıcılardan geçtim. Minik bir atlayış. Virajlar başladı. Şimdi sıkıntı. Ama bu arabanın hızı çok yüksek arkadaşlar. Bir elektrikli araba biliyorsunuz. Yerli arabamız TOG ve çok güzel yol tutuşu var abi. Ben bu hızlarda başka arabayla böyle kaydırmaya çalışsam spin atar araba ve aşağı düşerim kesin. Bak kesin düşerim yani. Ama bu arabayla istediğiniz kadar hızlı gidin, istediğiniz kadar virajlara hızlı girin. Yine de bir şey olmuyor. Çok güçlü bir araba, çok hızlı bir araba TOG arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok dikkat etmem lazım yalnız. Sola dönüşüm çok iyi. Sağ tarafa dönüş çok güzel ve çok da iyi performans gösteriyorum gibi geliyor. Çok kafamı dağıtmayayım. Parkur neredeyse sona eriyor ve TOG. Abi olay budur ya. Biz bu işi yapıyoruz arkadaşlar. TOGG'un performansı ve benim performansım çok iyiydi gerçekten. Toyota Land Cruiser, Kia Sportage ve TOG T10X üçü de mükemmel başarıyla viraj parkurunu tamamladı. Şimdi bugünün en pahalı arabalarından bir tanesi Range Rover karşınızda arkadaşlar. Ve bayağı da güçlü ve hızlı bir araç. Yeni bir SUV.
Bakalım yeni SUV'miz Range Rover bugün neler yapacak? Merakla bekliyorum arkadaşlar. Şu an için yukarı atlayışını yaptı. Devam abi. Devam, devam, devam. Dikkat et. Hızlanıcılara dikkat. Çok hızlanmamanız gerekiyor burada arkadaşlar. Çünkü bakın hızlandınız, uçtunuz ya böyle aşağı düşebilirsiniz çok hızlı gidip. O yüzden orada birazcık frene basarak çıkmanız lazım. Dikkat etmek lazım. Bu parkur kolay bir parkur değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dikkat. Güzel. Range Rover arkadaşlar ya. Var ya, çok güzel bir araba. Çok güçlü. Yeni bir araç. Dikkat. Dikkat. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Sol tarafa doğru bir dönüş gelir mi? Gayet iyi dönüşler var abi şu an için. Gerçekten çok güzel. Minik bir atlayış. Çok güzel uçtu be. Vallahi çok güzel uçtu. Az uçtu ama güzel uçtu diyebilirim Range Rover için. Yeni parkuru nasıl buldunuz arkadaşlar? Yeni ne parkuru? Viraj parkuru ve yeni SUV'ler. Şu an için Batman frene bassana abi. Niye frene basmıyorsun ya? Abi frene basmadı ya. Frene bassa duracak orada. Çok saçma bir diskalifiye izlediniz arkadaşlar. Daha göremezsiniz böyle bir saçmalık. Şimdi Mercedes G63 AMG karşınızda. Daha sonra da Hyundai Tucson'u izleyeceğiz. Hyundai Tucson'da gerçekten yeni SUV'ler sınıfında çok seviliyor. Bakalım göreceğiz. Son iki araç. Hadi bakalım şimdi önce kaptanı izleyeceğiz Mercedes G63 ile. Bakalım neler yapacak viraj parkurunda. Haydi bakalım. Şimdi uçarak başladı bile. İlk virajımız. Burası zaten sorunsuz abi. Hızlanamadığı için rahat dönebiliyor virajı. Çok hızlı uçma. Çok hızlı uçma. Yavaş. Aynen yavaş abi. Aşağı düşmemesi lazım. Aşağı düşerse diskalifiye gelir. Dikkat etmesi lazım o yüzden. Dikkatli bir şekilde aman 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 abi. Aman abi. Dikkat. Güzel. Dönüşler falan çok güzel. G63'ün dikkat ettiyseniz böyle hiç yoldan çıkmıyor. Bayağı başarılı bir performansı var. Yol tutuş çok güzel. Mercedes G63'ün kaptanın zaten şoförlüğü harika. Ve görüyorsunuz abi. Anlatmaya gerek yok. Mercedes G63 AMG'nin gücü muhteşem diyebilirim. Ve çok da güzel uçtu yine. Helal olsun. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Devam, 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 devam. Gayet güzel abi. Son birkaç virajımız kaldı. Kaptan oraları güzel geçerse parkur bitecek ama şu an çok heyecanlı. Her an aşağı düşebilir diye korkuyorum gerçekten. Düşecek, diskalifiye olacak diye ama kaptan düşmez arkadaşlar. Kaptan düşmez arkadaşlar. Düşmez. Kaptanın yine mükemmel bir performansını izlediniz. Bugün Kia Sportage, Toyota Land Cruiser, TOGG, T10X ve Mercedes G63 AMG parkurda başarılı oldu. Ama bir araç daha kaldı. Hyundai Tucson zamanı diyoruz. Bir de diskalifiyemiz var. Range Rover ile Batman diskalifiye oldu. Bakalım göreceğiz. Son araba, son performans diyeceğiz. Hyundai Tucson ve Baldi'nin performansına hazırsanız Biz hazırız Baldi. Sen hazır mısın Baldi? Ya tabii ki hazırım ya. O ne demek ya, Allah Allah. Parkur bitireceğim, onu söyleyeyim sana. Like atın bana, like. Tamam Baldi, bitirirsen like'lar gelecek. Bitiremezsen like gelmez. <laughs> Haberin olsun, dikkat et o yüzden. Vallahi videomuza like gelmesi lazım. Senin sayende olacak Baldi. Bitirirsen güzel like arkadaşlar. Bitiremezse Baldi'nin yüzünden like alamayacağız. Ve şu an için Baldi, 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 Baldi yapma. Abi tehlikeli dönüşler başladı dikkat ettiyseniz. Oo, korkmaya başladım. Vallahi korkmaya başladım çünkü çok kötü dönüyor arkadaşlar. Bu gidişin sonu hiç iyi olacak gibi durmuyor. Çok fazla kaydırıyor. Çok fazla kaydırıyor. Sıkıntı olabilir. Ama dikkat etmesi lazım. Aman abi. Aman. Aman aman aman. Çok tehlikeli hareketler yapıyor Baldi. Onu söyleyeyim öncelikle. Uçuş gayet güzeldi ama Hyundai Tucson'un performansı Baldi ile yeni viraj parkurunda devam ediyor. Bakalım Hyundai Tucson neler yapacak? Baldi. Allah Allah, az kalsın gidiyorduk gene. Abi çok tehlikeli ya. Vallahi çok tehlikeli hareketler yapıyor. Biraz dikkat etmesi lazım Baldi'nin. Çok tehlikeli dönüşleri var ama parkur bitiyor abi. Bu saatten sonra diskalifiye gelmez. Gelmez ve gelmez tabii ki. Bugün gerçekten yeni SUV'lerin performansı muhteşemdi. Gerçekten çok güzeldi. Helal olsun diyoruz. 5 arabamız bugün yeni viraj parkurunda gördüğünüz gibi başarılı oldu arkadaşlar. Sadece bir diskalifiyemiz var. O da Range Rover ile Batman'in performansıydı. O maalesef diskalifiye oldu. Olsun, bir diskalifiye de olması gerekirdi arkadaşlar. Umarım videomuzu ve yeni parkuru beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.